Herkese iyi akşamlar. Bugün sekiz Aralık Salı günü akşam yedi buçuk sularındayız. Altın analizi videosuna başlıyoruz. Hemen dünkü yazdığımız notları üzerinden geçip altını ons ve gram bazında değerlendireceğiz. Yine kısa vadeli günlük bazda. Ons altında yükseliş trendi devam ediyor. bin sekiz yüz kırk sekiz üzerinde kaldıkça yükseliş devam eder. Destek bin sekiz yüz kırk sekiz, otuz iki bin sekiz yüz yirmi beş. Direnç bin sekiz yüz yetmiş, bin sekiz yüz yetmiş sekiz, bin sekiz yüz seksen beş. Gram altında da yükseliş trendi devam ediyor. dört yüz altmış dört T L üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder. Destek dört yüz altmış dört, dört yüz altmış, dört yüz elli sekiz. Direnç dört yüz yetmiş bir, dört yüz yetmiş beş, dört yüz yetmiş sekiz demiştik dün arkadaşlar. Şimdi bugünkü durumu inceleyip yine özetlerini yapıp bitireceğiz arkadaşlar. Ee, bizim öncelikle ons sinyal tablomuzu açtığımızda bin yedi yüz altmış beşlerden başlayan yükselişi bin yedi yüz doksan beşte, e, teyitlemişti analiz sistemimiz ve bin sekiz yüz yetmiş dörtlere yetmiş beşlere kadar gelmiş durumdayız bugün. Şimdi ons analiz sayfamıza geçelim ve bugünü değerlendirelim. Halen yükseliş trendi sinyali devam ediyor. Analiz sistemimize göre tabii ki yatırım tavsiyesi olmadan. Evet, burada dünkü söylediğimiz nokta neydi dirençlerde? bin sekiz yüz yetmiş yetmiş sekiz demiştik. Ee, bakın o, o iki tane ortalama e, vardı bizim özellikle karşımıza çıkacak. Buralar birazcık mayınlı bölge demiştik dün. bin sekiz yüz yetmiş ve yetmiş sekiz bölgesinde bulunuyordu. Şu an için bin sekiz yüz altmış dokuz ve bin sekiz yüz yetmiş sekizlerden geçiyor. Şu an bin sekiz yüz altmış dokuzda tam mavi ortalamanın, e, şöyle bakın bıçak gibi kesip altında bıraktığı. Bakın dün burada kaldı, bugün de eğer altmış dokuz kapatırsa, e, bu mavi ortalama burada güçlüdür diye anlayacağız arkadaşlar benim görüşüme göre. E, burada e, arkadaşlar halen yükseliş trendi devam ediyor mu? Evet, devam ediyor arkadaşlar. Buradaki yükseliş hareketi bu. bin yedi yüz altmış beşlerden bin sekiz yüz yetmiş beşlere geldi. Neredeyse yüz on dolarlık bir yükselişi yakalamış olduk. Ve bakın şurada da bir düşüş trendi vardı. Neredeyse o düşüşün tepe noktasına kadar gelmeye başladık. bin sekiz yüz doksan bin sekiz yüz seksenlerde bir zaten direncimiz var. Oralarda zorlanması muhtemel. Oralara gelsin, onları bir konuşuruz. Çünkü haftalık ve aylık bazda önemli seviye bu bin sekiz yüz doksan beşler civarındaki bölge. <clears throat> Oraya gelirsek arkadaşlar onu ayrıca tartışmak gerekiyor. Şu an bizim gündemimiz burada bin sekiz yüz yetmiş ve bin sekiz yüz yetmiş yedi. Buralara geçmemiz gerekiyor ki biz yolumuza devam edelim. Aksi takdirde buradan bir düzeltme hareketi gelebilir arkadaşlar. Şöyle bir e, Fibonacci desteklerine bakalım hemen.
Evet, desteklerimize baktığımızda bin sekiz yüz ellide bir desteğimiz var. bin sekiz yüz ellide bir desteğimiz var arkadaşlar. Daha altta bin sekiz yüz otuz üç var. Anlamlı diye bakıyorum da arkadaşlar. bin sekiz yüz yetmiş beşlere kadar geldik. otuz iki. Evet arkadaşlar, şu an için, e, bizim bin sekiz yüz altmışların üzerinde kapanış yapmamız gerektiğini ben düşünüyorum. bin sekiz yüz altmışlar üzerinde kapattıkça biz, e, yükselişe devam edeceğiz. O da aslında şu turuncu ortalamaya denk gelen bir bölge. Şöyle bir hareketle devam edersek burada sorun olmayacaktır. Ama dediğim gibi burada bin sekiz yüz yetmiş yedi ana direncimiz, sonrasında hızlı bir şekilde bin sekiz yüz doksanlara, doksan, e, bölgesine doğru bir hareket olabilir arkadaşlar. Ama dün de söylemiştim bunu, indikatör açısından baktığımızda fiyat grafiğini değerlendirdikten sonra burada indikatörler tarafında tepe bölgelere yaklaşıyoruz. Dolayısıyla bin sekiz yüz yetmiş sekizler o kadar kolay geçilemeyebilir arkadaşlar. Bunu söylüyorum. E, illa geçemeyecek veya, e, buradan geri dönecek diye düşünmemek gerekiyor ama burada ben mutlaka zorlanacağını düşünüyorum. E, sizlerle beraber bunları takip edeceğiz. Bakalım bin sekiz yüz altmış üzerinde kapatmaya devam edecek mi yarın? E, bunların takibinde olacağız. Desteğimiz bin sekiz yüz kırk sekiz, bin sekiz yüz otuz iki arkadaşlar. E, direncimiz bin sekiz yüz yetmiş, yetmiş sekiz. E, hemen bunları notlara yazalım. Ons altında yükseliş trendi devam ediyor. bin sekiz yüz altmış üzerinde kaldıkça devam. Destek bin sekiz yüz kırk sekiz, bin sekiz yüz otuz üç, bin sekiz yüz yirmi beşlerde var ama orası uzak tarafta. Direnç bin sekiz yüz yetmiş, bin sekiz yüz yetmiş sekiz, yine bin sekiz yüz seksen beş yazabiliriz uzak taraftaki direncimize. Evet, ons tarafını, e, şöyle koyalım ve kaydedelim. Artık gram tarafına geçebiliriz. Gram sinyal tablomuzu açalım öncelikle. Gram sinyal tablomuzu açtığımızda en son sinyal dört yüz elli ikiden yükseliş olarak gelmişti. dört yüz kırklardan biz dört yüz yetmiş ikilere kadar yükselmiş durumdayız. Şu anda dört yüz altmış sekizlerdeyiz. Halen bu sinyal, e, görünümü koruyor. Analiz sayfamıza geçelim şimdi. Analiz sayfamızda gramı değerlendirelim. Evet, burada yazdığımız dünkü notlar da duruyor. Onu okumuştuk. E, tekrar bakmaya gerek yok. E, şimdi bugünkü duruma baktığımızda, e, dünkü direnç seviyelerine bakalım. Ne demiştik? dört yüz yetmiş bir, dört yüz yetmiş beş, dört yüz yetmiş sekiz. Evet, dört yüz yetmiş birin üzerine çıktık mı? Çıktık ama kapanış yapabildik mi? Hayır. Dolayısıyla burada bir direnç, e, halen mevcut duruyor. Orası da ne, neydi? Bir önceki tepelerden biri olan dört yüz yetmiş bir seviyesi. Oraya geçersek dört yüz yetmiş beş, sonra da dört yüz yetmiş sekizler, e, bulunmakta diye konuşmuştuk arkadaşlar.
Bu halen devam ediyor. Ancak arkadaşlar e, burada da göstergelerde yine tepeye doğru yaklaşmaya başladık. O yüzden dört yüz altmış yedi dört yüz altmış sekiz civarının üzerinde, biz ona dört yüz altmış yedi diyelim. dört yüz altmış yedinin üzerinde e, kapanış yapmaya devam etmeliyiz ki bu yükseliş trendi devam etsin arkadaşlar. E, baştan onu söyleyeyim. Sonrasında yine dört yüz yetmiş bir bize direnç olacaktır. E, bakın şu yeşil ortalama bizi yarın dört yüz yetmiş üçlerde karşılayacak. Dolayısıyla dört yüz yetmiş üçte bizim ikinci direncimiz ama burada biz onu dört yüz yetmiş beş olarak yine yazalım arkadaşlar. Sonrasında da yine dört yüz yetmiş sekiz var. Yani aynı, aynı dirençler kendisini koruyor. Alt noktadaki destek noktamızın ilk desteği ise dört yüz altmış sekiz, sonrasında da dört yüz altmış var. Daha da altta dört yüz elli beşler var arkadaşlar. Ee, bunu da artık özete yazabiliriz. Şöyle bir beş saatliğe bakalım gram tarafında. Evet, beş saatliğe baktığımda artık e, yavaş yavaş düşüş trendine girme potansiyelinin olduğunu düşünüyorum ben. dört yüz altmış sekizlerden itibaren, çünkü göstergelere bakın, burada e, grafik bozulmaya başlamış. O yüzden gram tarafında bir sıkıntı var beş saatlik grafiğe göre, ancak günlük bazda henüz oluşmamış. Onu söyleyelim. Bir de ons altın tarafında beş saatliğe bakalım. Ona bakmadık. Evet, beş saatliğe baktığımızda burada da birazcık e, sıkıntılar mevcut. Burada da bin sekiz yüz altmış beşlerin altında kapanışlar bizi e, bin sekiz yüz elli beşlere doğru götürebilir arkadaşlar. Onu e, gözlemledim ben. Evet, e, tekrardan gram altın tarafına geçelim. Kalan özetimizi de yapıp videomuzu bitirelim. Evet, ne demiştik? Gram tarafında gram altında yükseliş trendi devam ediyor. dört yüz altmış sekiz altmış yedi pardon dört yüz altmış yedi üzerinde kaldıkça yükseliş devam. Destek dört yüz altmış sekiz, dört yüz altmış, dört yüz elli beş diyelim arkadaşlar. Uzak tarafta direnç dört yüz yetmiş bir. Arada bir dört yüz yetmiş üç var. Onu da yazalım. dört yüz yetmiş beş, dört yüz yetmiş sekiz. Ee, evet arkadaşlar, özetimizi yaptık. Bugünü değerlendirdik. Yine yarın sizlerle beraber değerlendirmemize devam edeceğiz. Son olarak şu Fibonacci e, dirençlerini göstermek istiyorum. Bakın dört yüz altmış dört üzerinde kapatmamız bizim oldukça olumlu gözüküyor. E, bizim bur- burada dolayısıyla dört yüz altmış dörtte de bir ara desteğimiz var. Onu da buraya yazabiliriz. dört yüz altmış sekizin altında pat diye dört yüz altmışa gitmez çünkü arada dört yüz altmış dörtler var. Orası da zaten bizim için oldukça önemli bir bölge arkadaşlar. Evet, e, analizimizi bitirdik arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.